Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız yine kendi sosyal medya hesabında yeni Emir'le olan fotoğraflarını paylaşmış ve çekirdeğini asla paylaşmayanlar diye yorum yazmış. Bildiğiniz gibi Emir abur cuburu çok seviyor. Bunu her zaman Özge Yağız paylaştığı fotoğraflarda da görmek olur ve çekirdek kahve sevgisini her zaman biliyorsunuz arkadaşlar. Sizlerle bununla ilgili video paylaşmıştım. Şimdi gördüğünüz gibi Özge Yağız konuk gelmiş, çekirdek ve yeğenin onunla paylaşması Özge Yağız'a çok hoşuna gitmiş ve bugün bu fotoğrafları kendi sosyal medya hesabından paylaşmış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.